Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in seksen bir ilde seksen bir okula muz gönderme sözü yerine getirildi. Türkiye'nin dört bir tarafındaki okullarda eğitim gören öğrencilere tonlarca muz gönderildi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un Mart ayında ilk teneffüs paylaşımına sosyal medya hesabından seksen bir ilde seksen bir okula muz gönderme sözüyle karşılık veren Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in bu sözü yerine getirildi. Toptancı halinde özel hazırlanıp paketlenen muzlar Türkiye'nin seksen bir ilindeki okullarda okuyan öğrencilere gönderilmek üzere yola çıktı. Antalya'da Gazipaşa'dan Kaş'a kadar dört yüz doksan bir okulda yüz yüze eğitime başlayan okul öncesi ve ilkokul birinci sınıf altmış bin öğrenciye meyve ikram eden Antalya Büyükşehir Belediyesi, Başkan Muhittin Böcek'in seksen bir ilde seksen bir okula muz gönderme sözünü de yerine getirdi. Türkiye'nin dört bir yanındaki öğrencilere ulaştırılacak muz paketlerinde Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in yeni eğitim öğretim yılında hepinize başarılar dilerim. Maske takmayı ve bolca meyve tüketmeyi lütfen unutmayalım. Sevgilerimle mesajı da yer aldı.